Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi bugünkü videomda size bu şahane şalı anlatmaya çalışacağım. Şalımın özelliği şu, bu şalın ismini ben ikisi bir arada koydum. Çünkü niye derseniz önden bakıldığı zaman gördüğünüz gibi şöyle dikdörtgen uzun bir şal olarak gözükürken şimdi arkasını çeviriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkası üçgen. Şalımız arkası üçgen gözüküyor. Ön taraftan uzun şal olarak gözüküyor. Yani hem üçgen şal sevenler, hani hem sırtımı tamamen kapatsın ama sırtımı kapatırken de önümde o ince dilimli olmasın. Aynı uzun şal gibi ön tarafıma şöyle yayılsın istiyorsanız bu şekilde devam edecek. Bakın şöyle atıyorum. İstediğiniz şekilde, istediğiniz şeyde kullanabilirsiniz. Evet, burada ajurlar ve haroşalar kullanılmış fakat siz herhangi bir ipe, herhangi bir şekilde bu sistemle yapabilirsiniz. Modelimiz çok basit. Anlatmaya geçmeden önce küçük detayları size vereyim. Ta şu uçtan başlıyor sevgili örgü severler, şu uçtan başlıyoruz. 3 ilmek olarak ve tamamen ilk önce şu kısmı tamamlıyoruz, haroşa kısmını, sonra ajurlu kısmına geçiyoruz. Hadi bakalım hep beraber size bu basit ve güzel şalın anlatımına başlayalım. Evet sevgili örgü severler, bu elimdeki şal angora iple örülmüş bir şal, angora ip ve 3 numaralı şişle örülmüş bir şal. Dediğim gibi buna şartlanmayın. Evet sevgili örgü severler, buna şartlanmayın. Yani elinize herhangi bir ip de olabilir. Kalın ip, kalın şiş. Nasıl isterseniz. Sadece ben burada size şimdi bu şal üzerinden bu ikisi bir arada şalın nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi bu angora ile yaptım ama şimdi size bir hafif kalın bir iple ve 4 numara şişle anlatacağım. Fakat bu dediğim gibi angora ip ve 3 numara şişle örüldü. Dediğim gibi 3 ilmekle başlayacağız. 1, 2 ve 3 ilmek başlayacağız şalıma. Şöyle sağlamlaştırıyorum. Haroşa olarak öreceğim. Arka sırasından bir ters, bir ortayı ters öreceğim. İlmeğimi öne alacağım. Yani bir ilmeği düz olarak ördüm. Ters ve düz. Geldik önde kurmaya. Haroşa olarak devam edeceğim.
Başına hemen dolayacağım. Orada da tek bir ilmeğim ama sürekli gidecek. Bakın şuradaki tek ilmeğim düz olarak gidecek. Başına dolayacağım. Bunu boşalıyorum. İlk sıra biraz böyle olacak. Düz. Artırdıklarımı da düz. Ortadaki ilmeğim ters olacak her zaman. Artırdıklarım da düz ve kenar ilmeğim. İlmek sayım 5'e çıktı. Dönüyorum. Düz. Düz. Bakın düz kısma geldim. Başına doluyorum düz. Başına doluyorum düz. Düz. Kesme yok. Bu düzün kenarından her ön sırada bir başına doluyoruz. Arka sırada hiçbir şey yok. Sadece düz. Ortadaki tek ilmeğimiz tabi doğal olarak her zaman ters gidecek. Böyle böyle sevgili örgü severler. Şimdi size söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi haroşa örüyorum. Düz, düz. Oradaki tek ilmeğim yanına gelince hemen arttırdım. Düzümü ördüm. Hemen artırdım. Düz, düz, düz. Arkada da ve önde de düz ördüğümüz için bu ilmeklerimiz haroşa olarak düşecek. Ben bu angora şalda ütü de yaptım hafifçe. Siz de yapabilirsiniz ama ipinize göre değişir. Böyle sürekli haroşa olarak öreceğim. Bakın 2, 3, 4 tane oldu haroşa. Başına doladım. Düz. Başına doladım. 1, 2, 3, 4. Bu şalda toplam 80 tane ajur yapacağız. Gördüğünüz gibi şu sırada tamamen 80 tane ajur yaptım. İlmeklerimin sayısı 80, 80, toplam 160. Orada da tek bir ilmek var. Ne olacak? 161 ilmek oluncaya kadar bu şekilde tamamen öreceğiz. O sizin sevgili örgü severler, şu istediğiniz ene bağlı. Yani şu kısım genişliğe bağlı sizin artırma şekliniz. Sizin bu artırmanız buraların genişliğini açığa çıkacak. Elime mezuramı da aldım. Şöyle bakıyorum. O uzun dikdörtgen görünenlerin şu tığlama kısmı da hariç 41 santim olmuş. Şöyle ekrana da tam yansımıyor ama göstermeye çalışacağım. Bakın 41, 42 santim, 42 santim kadar olmuş. Yani 80, 80, 161 ilmek olduğu zaman bu angora ipte bu dikdörtgen görünümlü kısmı da toplamda 42 santim olacak. İki tane şey parçamız olacak gördüğünüz gibi bizim. İkiye ayıracağız ve iki tane böyle uzun parçalarımız olacak. Ama o iki tane uzun parçadan önce dediğim gibi şu kısmı tamamen 161 ilmeğe tamamlamanız lazım. Başka bir iple de örüyorsanız sevgili örgü severler, şeyi düşünün. 42 santim düşündüm ya, toplamda 84-85 santim olacak bu yaptığımız şeyin genişliği.
Aynı şekilde bir iki sıra daha ben göstereyim. Bakın arkada da düz örüyoruz. Tek bir ilmeğimiz ters, düz, düz. Buraları ben onar ilmeğe çıkarayım. Ondan sonra hemen ayıralım. Zaten sistemini gösteriyorum. Dedim ki bunu herhangi bir iple yapabilirsiniz. Hemen başına doladım. Hemen başına doladım. Bu şekilde parçamızı, ilmeklerimizi çoğaltarak gideceğiz. Evet sevgili örgü severler, şu şekilde görüldüğü gibi ben her iki tarafta 12'şer ilmek oluncaya kadar yaptım. Hani size küçük minyatür olarak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir düzün kenarından hep artırdım. Kesmemiz olmadığı için de sürekli sayılarımız artıyor. Siz bu angora şalı yaparken bu ilmekler 80 bir tarafta, 80 bir tarafta, ortada da tek ilmek olmak üzere 161 ilmek oluncaya kadar bu işlemi yapacaksınız. Şu anda benim şişimdeki ilmeklerim 25 tane. 12, 12, 24, 25. Şu ajurlu kısmın yapılışına geldim sıra. Kenarına ne uygulamıyorum hiçbir şey. Bir düzümü örüyorum. Başına doluyorum, ikisini kesiyorum. Başına doluyorum, ikisini kesiyorum. Başına doluyorum, ikisini kesiyorum ve keserken dönerken de ilmekleri bu şekilde alacaksınız. Buna dikkat edin. Başına doluyorum, ikisini bir kesiyorum. Başına doluyorum, ikisini bir kesiyorum. Başına doluyorum, ikisini bir kesiyorum. Sürekli bu sırayı bu şekilde yapıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi hani ortada tek ilmeğim vardı ya. Ortada tek ilmeğim vardı ve kesmeye fırsatım olmadığı için burayı kesmeden alacağım ki eşitlensin diye. Ya da şu iki ilmeği keseyim. Evet, iki ilmeği kesmem daha mantıklı. İki ilmeği kestim gördüğünüz gibi. Başına doladım, kestim. Başına doladım, kestim. Arka sıraya geldim. İlmeğimi örmeden aldım. Bakın tekrar hemen başına dolayacağım. Yine keseceğim. Başına dolayacağım. Yine keseceğim. Başına dolayacağım. Yine keseceğim. Başına doluyorum. Artırdığımla bir önceki sıradaki ördüğümü kesiyorum. Başına doluyorum. Kesiyorum. Başına doluyorum. Kesiyorum. Başına doluyorum. Kesiyorum. Arkada da önde de aynı şekilde bu ajuru yapacağız. Başına dolayıp kesiyorum. Başına dolayıp kesiyorum. Başına dolayıp kesiyorum. Başına doluyorum. İkisini bir kesiyorum. İkinci sırada böylece yapıyorum. Ön sıraya geçiyorum. Önde de arkada da aynı işlemi yapıyoruz. Yine tek ilmeğimi örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. Bakın keserken arttırdığımız ve bir ördüğümüz ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum.
Bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, şuradan göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ajur oluncaya kadar yapıyorum. Hep bu şekilde sürekli. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 oldu. Arkaya geçiyorum. Başına doluyorum. Baştakini ördüm. Ve muhakkak artırdığınızı kesin. Eğer artırdığınızı kesmezseniz sayınız artar. Ya da kestiğiniz kadar artırmadıysanız sayınız azalır. Dikkat edin bu şeye, sisteme. Gördüğünüz gibi açığa çıktı. Başına dola kes. Başına dola kes. Başına dola. Bakın alırken de ne dedim? Şu şekilde. Bu şekilde almazsanız ajurunuz bu şekilde gözükmez. Evet. 1, 2, 3, 4 sıra oldu. Ben şimdi arkalı önlü 4 sıra daha yapacağım. Böylece 10 ajurumuza tamamlanmış olacak. 1, 2, 3, 4, daha doğrusu 2, 3, 4, 5 olacak. 6, 7, 8, 9, 10 oluncaya kadar yapıp geri döneceğim. Bakın bu şekilde ajurluğumu tamamladım. Ne dedim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oluncaya kadar dedim. Aynı işlemi uyguladım. Bakın artırmamızı yapacaksınız. Artırma yaptıktan sonra bu ajuru uygulayacağız. Şimdi de haroşa kısmını yaptıktan sonra da iki kısma ayıracağız şalımızı. Diğer haroşa örüyorum. Arkasında dönüyorum. Haroşa olduğu için hızlı geçiyorum. İlk diş haroşamız oldu. Böyle 3 diş haroşa oluncaya kadar yapacağım. Sevgili örgü severler, ben bu şaldan yıllar önce çok örmüştüm. Çok da istek almıştı. Batik ipe çok güzel olur. Bakın batik ipe yapabilirsiniz rahatlıkla. Büyük 300 gramlık ipler vardı yünlü. Onlara çok güzel olmuştu.
Bir 300 gram ipten de çıkıyordu o kalın ipleri. O zaman yastık gibi bir ipler vardı, hatırlıyorsanız hala da var. Onlardan yapılmıştı. Çok güzel olur. Dediğim gibi çok kullanışlıdır. Omuza attığınız zaman arkanız tamamen kapanır. Önde de size uzun şal kullanımı rahatlığı verir. Mesela uzun şalları attığımız zaman bazı atkı gibi boğazımızda toplanır biliyorsunuz. Ama bunda sırtımız tamamen kapalı oluyor. Üçgen şallarda ne kadar büyük yaparsa yapalım, ön tarafta bir küçük arka kadar kapanmıyor. Bu aynı zamanda onu da telafi ediyor. Yani şal kullanmak isteyenler ama ikisini de aynı şalda görmek isteyenler bunu rahatlıkla kullanabilirler. Ben 3. sıra haroşamı da bu şekilde yapmış oldum. Bu sıradan sonra sevgili örgü severler artık şalımızı ikiye ayıracağız. Şalımızı ne yapacağız? İkiye ayıracağız. Şu şekilde yapayım. Öne geleyim. Bakın 1, 2, 3 sırada haroşam oldu. Evet, şimdi dediğim gibi 3, 1, 2, 3 sıra haroşam gözüktükten sonra biz artık bu şalımızı ikiye ayırma vaktimiz geldi. Yani şu şekilde ortadan ikiye ayıracağız. Bunun için ne yapıyorum? Aynı aşağıda nasıl başladıysam ajuruma yine aynı şekilde başlıyorum. Bir tane düz örüyorum, başına doluyorum, kesiyorum. Başına doluyorum, kesiyorum, başına doluyorum, kesiyorum, başına doluyorum, kesiyorum, başına doladım, kestim. Bakın arttırdıklarına beraber sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Başına doluyorum. 12 oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 oldu. Niye 13 oldu sevgili örgü severler, onu da söyleyeyim. Ortada tek bir ilmeğimiz de buna dahil oldu. 13 oldu. Bunun için bu bir ilmeği ben ne yapacağım? Bu ilmeği yok edeceğim buradan. Şu şekilde zaten ikiye şey oldum, bir bakalım. Evet, normal yine keseyim ben, 13 yapayım. 13 ilmek olsun. Buraya geldiğim zaman bir ilmek artırma yapayım. Böylece eşitlenmiş olsun. Çünkü orada tek bir ilmeğimiz fazlaydı ya, hani o ilmeği de dahil etmek oldu. Kafanızı karıştırmış gibi oldum, kusura bakmayın. Büyük şeyden küçük şeye geçince nasıl olduğunu biraz karıştırdım ama bu şekilde gördüğünüz gibi yatam yarı yere gelinceye kadar ajurlu kısmı yaptık. Daha sonra ne yapacağım? Bu şeyimi çıkaracağım. Diğer kısmı şişten çıkaracağım. Ve şöyle bir aparat takacağım. Artık ben bu kısmı örmeyeceğim, diğer yarımsını. Şu kısmı örmeyeceğim. Bu kısmı tamamen devam edeceğim.
Yine bir ilmeğimi ördüm, başına doladım, kestim, başına doladım, kestim, başına doladım, kestim, başına doladım, kestim. Aynı aşağıda yaptığımız gibi, fakat ne yaptım? Tam yarım yarıya düşürdüm. Bu şekilde dönüyorum. Yine burayı aynı şekilde 10 ajur oluncaya kadar devam edeceğim. Ama şiş dediğim gibi artık şalımı iki parçaya ayırdım. Bura 10 tane ajur olunca geri döneceğim. Evet, şu şekilde göstereyim. Bakın yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ajur oluncaya kadar bu kısmımı da ördüm sevgili örgü severler. Şimdi tekrardan haroşaya geçeceğim. 3 diş haroşa öreceğim. Böyle böyle 3 diş haroşa 10 tane ajur, 3 diş haroşa 10 tane ajur şeklinde modelimizi gördüğünüz gibi sürekli öreceğiz. Şu şekilde öreceğiz. Artık uzun kısma geçtik. Bunu istediğiniz uzunluğa kadar örebilirsiniz. Ben şimdi size hem sayısını vereceğim hem de kaç santim olduğunu söyleyeceğim. Çünkü ütülendiği için sayısını şimdi şeyi versem, santim uzunluğunu versem siz ona göre öreceksiniz. Ütü yaparsanız daha da uzayacak. Model sayısını versem bu sefer belki kısa gelecek. Ben size tamamen şeyini vereyim. Hem model ne kadar uyguladık hem de kaç santimde tamamlamış olduk. Çünkü benim bu şalın uzunluğu çok hoşuma gitti. Yeterli bence. Ama daha uzun ve daha kısa o tamamen size kalmış. Evet, şimdi burada ben bu kısmı bitireceğim. Dediğim gibi 3 diş haroşa. Bundan sonra tekrar ajur uygulayacağız. 3 diş haroşa, tekrar ajur kısmı ve en son istediğimiz uzunluğa gelip de bu 3 diş haroşamızı yaptıktan sonra ne yapacağız? Keseceğiz. Bu kısmımızı şöyle keseceğiz. Modelimizi sonlandıracağız. Daha sonra diğer tarafımıza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde uzatıp tamamlayacağım. Evet, kestik. Böyle yapacaksınız. Dediğim gibi bir ajur, bir 3 sıra şey haroşa. Ajur 3 sıra haroşa derken şu ayırmadan önceki şeyi saymıyorum. Ajurlu kısmını saymıyorum. Toplam 12 tane ajur olana kadar yapıyoruz ki bu da ütülendiği zaman 1 metreye denk geliyor. Yani 12 tane bu ajuru uygulayıp da haroşalarını yaparsınız. En sonunda dediğim gibi bakın haroşasını yapar.
Kapatırsınız. 12 tane yapmanız gerekiyor böyle böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ama şu alttaki ayırmadan önceki ajurumu saymıyorum. Onu sayarsak 13 olacak. Böylece 1 metre uzunluğunda sarkan kısmı, bakın omuzdan aşağı sarkan kısmı, bu sırt kısmını hiç saymıyorum. Zaten şuradan aşağı kalan sırta denk geliyor. Burası aşağılara denk geliyor. Bu kısmı bitirir kesersiniz, geçersiniz diğer kısma. Onu da göstereyim hemen. Biz ajurla başlamıştık, hatırlıyorsunuz. Ve orada 13 ilmek olmuştu. Burada 12 ilmeğim kalmıştı. Şimdi ben burayı da 13'e geçireceğim. Onu da nasıl geçireceğim göstereyim. Bir tane düz öreceğim ilk başta. Başına dolayıp kesmeyeceğim ilk seferinde. Çünkü bir ilmek artmasını istiyorum. Buranın da 13 olmasını istiyorum. Başına doluyorum, kesiyorum. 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 Böylece buramda 13 ilmek oldu. Hem de denk gelmiş oldu. Yine aynı şekilde bu kısmı da başlayacağız. Ajur 3 diş haroşa. Ajur 3 diş haroşa. Toplam 13 ajurlu kısım, 12 ajurlu kısım oluncaya kadar devam edeceğiz. 13 dediğim şunu da sayarsak 13 oluyordu. Ayırmadan önceki ajurlarımızı. Bu 12 tane yaptığımız ajurlu kısım bize şu sarkan kısmın ütülenince tam 1 metre olmasını sağlıyor. Arkada da yine artır kes, artır kes, artır kes şeklinde devam edecek. Bakın bu ajurlu kısmı sadece hiçbir işlem yapmadan dümdüz şal olarak da yapabilirsiniz. Bakın uzun şal yapmak istiyorsanız bu size bir fikir olsun. Ben yazlık yelek, yazlık bluz yapmak istiyorum derseniz ajurlu bir model yapabilirsiniz. Size de bu ara fikir olsun. Ben bu kısmı da yapayım size. Ajurlu kısmı da geri döneceğim. Bakın bu kısımda da yine ajurlu kısmı yapmış oldum. Şalımızın az çok nasıl yapılacağı açığa çıkmış oldu. Haroşaya geçeceğim. Sevgili örgü severler, şimdi bir 3 diş haroşa, ondan sonra ajurlu kısmı koyuyoruz ya. Dikkat etmeniz gereken şu husus var. Hepsini üst üste aynı şeylere denk getirirseniz görünüm daha güzel oluyor. Yani nereden kesmeye, nasıl artırmaya başladıysanız o şekilde devam etmenizde fayda var. Bir de artırma ve eksiltmelerinizi çok dikkatli yapın. Çok dikkatli kesin, hemen özrü ve kusuru belli edecek şeyde bir model. Evet, iki diş haroşa oldu. Üçüncü dişimi yapıyorum. Sevgili örgü severler, ben ilk videomun ilk başında da söyledim. Bu sadece size bir fikir olsun. Hani bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Elinizde herhangi bir ipiniz vardır. Dersiniz ben ajur uygulamak istemiyorum dersiniz. Dümdüz haroşa yaparsınız. Dümdüz örersiniz. İster burayı ister orayı. Yani bu size sadece üçgen şalla uzun şalın aynı anda Birlikte olmasını göstermek amaçlı yaptığım bir video. Tabii bu modeli de anlatıyorum ama yani buna takılmayın. İsterseniz dümdüz örebilirsiniz, İsterseniz haroşa yapabilirsiniz, İsterseniz tamamen ajurlu yapabilirsiniz ya da sevdiğiniz herhangi bir modeli uygulayabilirsiniz. Ama sistem bu. Başlayacaksınız, tamamen artıracaksınız. Tam iki parçaya şu kısımlar nedir? Ben 42 santime denk geldi buraların genişliği her biri. O oluncaya kadar bu şekilde yaptım dedim. Siz de istediğiniz genişliğe kadar 50 santim mi istiyorsunuz? Artıracaksınız biraz daha. O şekilde 50 santim ayarlayacaksınız her bir parçayı. Ya da daha küçük istiyorum ben derseniz daha az artırırsınız. Örmek istediğiniz kişiye göre değişir. Dediğim gibi herhangi bir ipe de herhangi bir modele de bu şeyi, sistemi uygulayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu tarafı da 12 ajur ve 3'er 12 ajurdan sonra 3 sıra haroşamı yapacağım. Bu şekilde kapatacağım şalımın diğer tarafını da. Böylece şöyle iki parça, tabi bunlar tabi uzayıp gidecek. Burada tabi büyük olacak. Sadece minyatür olarak anlattığım için bu şekilde bu olacak. İşiniz bittikten sonra iç kısma gelen kısma istediğiniz tığ işini kullanabilirsiniz. Bakın bu sadece iç kısma gelen kısmı. Ucu ve şu köşe kısmına gelince bunda örümcek şeyini uyguladık. Bir şalımda da bunu anlatmıştım zaten videomda da. İstemezseniz kurtçuk yapabilirsiniz. İstemezseniz sadece püskül de yapabilirsiniz. Bu sadece dışa bakan ve en uç kısma uygulandı bu örümcek işi. Ama şu iç kısımlara da istediğiniz şekilde tığı uygulayabilirsiniz. Onu da tamamen size bırakıyorum. Şu şekilde dediğim gibi ikisi bir arada şalında anlatımını böylece bitirmiş olduk. Size sistemini anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce hepinize hoşça kalın.